Evet, merhaba değerli öğrencilerim. Şimdi de paralel kenarla ilgili soru çözümlerine başlıyoruz. Bildiğiniz gibi paralel kenar konusunu özetlemiştim. Evet, ilk soru sırada normal bir paralel kenar sorusu. Daha doğrusu paralel kenarın temel mantığını kullanacağımız bir soru. Şimdi arkadaşlar, paralel kenarda paralelliği kesinlikle çok iyi kullanmamız gerekiyor. Paralel kenar neydi? Karşılıklı kenarların uzunlukları eşit ve paralel olan bir dörtgendi. Geometri sorularında gençler kesinlikle şu sembolleri çok iyi kullanmamız gerekir. B C ile D E'yi ne yapmışlar? İki tane kırmızı tık ile belirtmişler. Öyleyse biz bu iki tıkı çok iyi kullanacağız. B C kenarı ile A D kenarı nedir? Birbirine eşittir. Karşılıklı kenarlar olduğu için. Ve bir de şimdi neyi kullanacağız? Burası elli beş derece ise D C ile A B paralel olduğu için C açısı ile yani D C E açısı ile C E B açısı birbirine eşittir. Burası da elli beş derecedir. Soruda D E C açısı ile C E B açısının eşit olduğu verildiğine göre D E C de nedir? elli beş derecedir. İkisinin toplamı yüz on derece. Öyleyse burası nedir? yetmiş derecedir. D A E üçgeni gördüğünüz gibi ikizkenar üçgen. Öyleyse A açısı da yetmiş derecedir. Bir üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı yüz seksen derece olduğu için x artı yüz kırk eşittir yüz seksen olacağı için x eşittir nedir? kırk derecedir. Evet, ikinci soru da yine normal bir soru. Böyle bizi çok yoracak bir soru değil. Paralel kenarın temel özellikleriyle ilgili bir soru. Paralel kenarda diğer bir özellik karşılıklı açıların ölçüleri eşitti. Öyleyse B açısı yüz yirmi ise D açısı da yüz yirmi derecedir. Ayrıca her kenarın ucundaki açılar bütünlerdi. Yani peş peşe gelen açılar, ardışık açılar her zaman toplamları yüz seksen derece olan iki açılar, iki açıydı. Şimdi öyleyse burası nedir? Burası yüz yirmi ise burası da burası altmış derecedir. Burası altmış derece ise C açısı da altmış derecedir. Ayrıca dikkat edersek D E F üçgeni nedir? İkizkenar üçgendir. Öyleyse şu açılar kaçar derece olur? Geriye altmış derece kaldığı için bunların her biri otuz derece olur. Yine F C G ikizkenar üçgen olduğu için bu üçgende de şu açılar ne olacak? Taban açılar eşit olacağı için altmış, altmış. Ve en son şuradaki açıların toplamı kaç derece olacak? D C doğrusal olduğu için, D F C doğrusal olduğu için yüz seksen olacak. otuz artı x artı altmış yüz seksen, x eşittir ne olur? doksan derece bulunur. Evet, üçüncü sorumuz yine normal bir soru. Şimdilik temel soru tiplerini çözüyoruz. Yani çok zor sorular yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. İlerledikçe biraz daha böyle bizi zorlayacak sorular gelecektir. A B C D paralel kenar olduğu için karşılıklı kenarlar neydi? Paraleldi. Ve şu Z'yi kesinlikle çok iyi kullanmamız gerekiyor. Yani şu iki açı her zaman birbirine eşittir. Şimdi D C F açısı ile C F B açısı birbirine eşit olur. Neden? İç ters açılardır. Şuraya x dersek, G B uzunluğuna x dersek, F B C üçgeni ikizkenar üçgendir. Çünkü gördüğünüz gibi bu iki açı birbirine eşit. Bu iki açı birbirine eşit olduğu için F B ne? F B uzunluğu x artı bir. Öyleyse B C'de ne olması lazım? X artı bir olması lazım. B C x artı bir ise hemen bunu nereye taşıyalım? Karşıya taşıyalım. Çünkü karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Yine burada bir iç ters açı daha var arkadaşlar. Şu açı ile şu açı, D açısı ile G açısı iç ters açılardır. A D ile A G de birbirine eşittir. Neden? Çünkü şu iki açı birbirine eşit açılardır. Bu nedenle A G ile D A birbirine eşit olduğu için şurası da nedir? X'tir. X artı bir olması için zaten burası bir A F'nin X olması gerekir. Ve D C ile A B karşılıklı kenarlar olduğu için eşittir. D C altı, A B ne? iki tane X var, bir tane de bir var. iki x artı bir. Öyleyse iki x nedir? iki x nedir? beştir. Bizim için iki x'in bulunmuş olması yeterli. Niye? Çevre soruluyor. Çevre kaç tane altı var? Arkadaşlar iki tane altı yani on iki artı iki tane de x artı bir var. Yani iki x artı iki yapar bunlarda. Çevre soruluyordu. on iki artı iki dört, on dört. iki x de beş idi. Öyleyse paralel kenarın çevresi on dokuz birim bulunur. Dördüncü soru arkadaşlar paralel kenarda alanla ilgili bir soru. Buna benzer bir soruyu konunun özetinde çözdüğümü tahmin ediyorum. Emin değilim tabii. Benzer bir soru, güzel de bir soru. Hem yamukla ilgili bir özelliği kullanacağız hem de paralel kenarla ilgili bir özelliği kullanacağız. A B L K Dörtgenine dikkat edersek arkadaşlar, yani A D D K kısmını, şu kısmı ve şu kısmı görmezseniz A B L K'nın bir yamuk olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Yamukta nasıl bir özellik vardı? Buraya x dersek şurası da x idi değil mi? Ve şekilde soruda verilen bilgileri bir şekil üzerine aktaralım. Burası on birim kare. Şurası altı birim kare. Bu üçgende sekiz birim kare. A B P soruluyor bize. Buraya ne diyelim? Y diyelim. Ve şimdi de paralel kenarda alan özelliğini kullanacağız. Ve yeşil renkli üçgene dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi A K B alanı paralel kenarın alanının yarısıdır. Daha doğrusu bu üçgenin alanı diğer iki üçgenin alanının toplamına eşittir. Bunu yazarsak A B K'nın alanı ne? X artı Y eşittir. A D K'nın alanı ne? on artı B K C'nin alanı ne arkadaşlar? Dikkat edelim. altı şu üçgenin alanı. sekiz de burada var. on dört. Bir de şu üçgen var. Ora ne? X. X artı on dört. Burada neler sadeleşir? X'ler sadeleşir. Y eşittir yirmi dört bulunur. Cevap nedir? yirmi dört birim karedir. Evet gençler, bu soruda hemen ne diyeceğiz E açısına? doksan derece diyeceğiz. Böyle bir özellik vardı. Ardışık açıların açıortayların oluşturduğu açı dik açıydı. Bu bir paralel kenar olduğu için A D de nedir? on ikidir. Çünkü karşılıklı kenar uzunlukları eşittir. Ve şu açı noktadır. Çünkü paralellik var burada. Paralel kenar olduğu için. Burası da on ikidir. A D'ye ikizkenar üçgen. Benzer şekilde şurası da çizgi olur. Z var paralellikten dolayı. E B C de ikizkenar üçgen. Bu çizginin karşısı on iki ise buranın karşısı da on iki olacak. Ve biz A B'yi kaç bulduk? D C yirmi dört olduğu için A B'yi yirmi dört bulmuş olduk. Ve şimdi içerideki A B E dik üçgenine odaklanalım. Şimdi bulmamız gereken bu dik üçgenin A E kenarı. Ve burada ne uygulayacağız? Pisagor teoremini uygulayacağız. Ama bu tip sayılar özel bir sayı değilse şöyle bir kolay bir yöntemimiz vardı. Her iki sayının da nesini bulacağız? Ortak çarpanını bulacağız. iki çarpı beş, iki çarpı on iki. X ne olacak? iki K olacak. Ve Pisagor teoremini biz sadece diğer çarpanlarına uygulayacağız. İkilere uygulamayacağız. K'nın karesi artı beşin karesi eşittir on ikinin karesi. K kare artı yirmi beş eşittir yüz kırk dört. İkisinin farkını alırsak yüz on dokuz buluruz. K'da ne olur? Kök yüz on dokuz. Bizim aradığımız neydi? X eşittir iki K idi. X eşittir iki K ise X eşittir iki kök yüz on dokuz olur. Gençler, bu soruda üçgende alanla ilgili basit bir özelliği hatırlarsak çok kolay çözebileceğimiz bir soru. Hemen bunları çapraz katını alalım. A B dört K, A E beş K olacak. Dikkat edelim. A E beş K olacak. Öyleyse B E'ye ne kalır? K kalır. Taralı üçgenin alanı ne verilmiş? yedi birim kare verilmiş. Şimdi bizim burada hatırlamamız gereken bilgi şu arkadaşlar. D A B üçgeni ile D B E üçgeninin yükseklikleri aynı. Bu nedenle alanları oranı tabanları oranla eşittir. Tabanı K olan üçgenin alanı yedi ise tabanı dört K olan D A B üçgenin alanı yirmi sekiz birim kare olur. Bizden istenen ne? Paralel kenarın alanı. Paralel kenarın biz alanının yarısını bulduk mu? Bulduk. D B köşegen olduğu için burası paralel kenarın alanının yarısıdır. Dolayısıyla tüm alan nedir? yirmi sekizin iki katı olan elli altı birim karedir. Kolay bir soru arkadaşlar. Burada yapacağımız ilk icraat A C köşegeni çizmek. Şimdi köşegeni çizdiğimizde görmüş olduğunuz gibi biz paralel kenarı aslında kaç alana bölmüş olduk? dört eşit alana bölmüş olduk. Bunu daha önceden görmüştük. F B C'ye X dersem A F ve F B eşit olduğundan bu iki üçgenin yükseklikleri aynıdır. Burası da X olur. Yarısının alanı iki x olduğu için diğer yarısı da iki x olacak. Bu tabanlar da eşit olduğu için bunlar da x, x olacak. Dolayısıyla A B C D'nin alanı altmış ise bize sorulan bu taralı bölgenin alanı da nedir? otuz santimetre karedir ya da birim kare. Çok da önemli değil. Evet, sekizinci soru alanla ilgili güzel bir soru. Bu tip sorularda gençler e, yamuğu görmeye çalışın. Şimdi B F ile F'yi birleştirirsek A B F D nedir? Bir yamuk. Ve yamuk da hemen şu çapraz üçgenlerin alanların aynı olduğunu görmeye çalışalım. Sonra bize neler verilmiş bir bakalım. D E'ye ne diyelim?
M diyelim. E B ne olur? iki M olur. Daha önceden söylemiştim gençler. Paralel kenarda, daha doğrusu iki kenarı paralel olan dörtgenlerde kelebek benzerliği çok kullanılır. Kelebek benzerliğini burada nasıl kullanacağız? A, B, E, D, F'ye bakarsanız şurada çapraz bir benzerlik var. Ve bu iki üçgenin benzerlik oranı ne? bir bölü iki. Şuraya T dersem burası iki T olur. Ve şurası da zaten A B ile D C eşit olacağı için T olur. Çapraz olan bu iki üçgenin benzerlik oranının bir bölü iki olduğunu söylemiştik. Alanları oranı nedir? Benzerlik oranı bir bölü iki ise alanları oranı benzerlik oranının karesi olan bir bölü dörttür. Ve ben buranın alanına, şu üçgenin alanına A dersem, isterseniz kırmızı renk alalım. Buranın alanına A dersem şu A B E'nin alanı dört A olur. Ayrıca yamukta şöyle bir kural daha vardı. Şu iki üçgenin alanları eşit olup şu iki üçgenin alanlarının çarpımının kareköküydü. dört A ile A'yı çarpıp karekökünü alırsak ne buluruz? iki A buluruz. Öyleyse şu üçgenin alanı ve şu üçgenin alanı ikişer A'dır. Paralel kenarın alanının yarısını biz ne bulduk? Gördüğünüz gibi alan A B D paralel kenarın alanının yarısıdır. altı A'dır. Öyleyse bütün alan A B C D'nin alanı ne olur? on iki A olur. Ve on iki A neye eşit? yüz yirmi eşit. A nedir? ondur. Ve dönelim şu taralı bölgede B F C ne olacak? Yarısının biz altı A olduğunu söylemiştik. Öyleyse iki A artı A üç A, buraya ne kalır? üç A kalır. Ve bize sorulan taralı bölgenin alanı kaç A'dır? Alan E, B, C, F kaç A? beş A. A'yı bulduk mu? Bulduk. Öyleyse taralı dörtgenin alanı elli birim karedir. Arkadaşlar bu soruda gördüğünüz gibi biz neyi de kullandık? Yamuğu da kullandık. Dolayısıyla bu konularda başarılı ol- olabilmek için önceki konulara hakim olmamız gerekiyor. Siz paralel kenar ne kadar çok iyi bilirseniz bilin. Eğer yamuk eksiğiniz varsa bu soruyu çözemezsiniz. Bu nedenle mutlaka her konuyu güzel bir şekilde öğrenerek ilerlemenizi tavsiye ediyorum.
Arkadaşlar dokuzuncu sorunun çözümüne geçmeden üçgende alanla ilgili bir özelliği hatırlayalım. Neydi bu özellik? Sizin de tahmin edeceğiniz gibi bir üçgende ağırlık merkezinden geçen kenar ortaylar üçgenin alanını altı eşit parçaya böler. Tabi burada ağırlık merkezi olabilmesi için K'nın, L'nin ve F'nin ne olması gerekiyor? Ya da en az iki tanesinin üçgenin kenarlarının orta noktası olması gerekiyor. Şimdi bu özelliği burada niye kullanıyoruz? Dikkat ederseniz E, A B kenarının orta noktası. F de A D'nin kenar orta noktası. Eğer biz şu B D'yi bu şekilde birleştirirsek direkt bu özelliği kullanabileceğimiz bir üçgen karşımıza çıkıyor. Buradan da şöyle A K'yı uzatırsak, A K'dan bir doğru parça uzatırsak bu özelliği kolayca kullanabileceğimiz bir şekil karşımıza çıkmış oluyor. Taralı alanın kırk sekiz olduğu verilmiş. Bütün alan soruluyor. Şimdilik şöyle yapalım. Şuralara x dersek her biri ne olacak? Birbirine eşit olacak şu özellikten dolayı. Dikkat edersek D B paralel kenarın köşegeni olduğu için aslında paralel kenarın alanının yarısı kaç x olmuş oluyor? altı x oluyor. Bu nedenle D B C'de nedir? altı x'tir. Taralı alan ne? kırk sekiz. Taralı alan kaç tane x eşit? altı x burada var. iki x de burada var. sekiz x eşittir kırk sekiz. X eşittir altı. Bizden istenen paralel kenarın alanı. Paralel kenarın alanı kaç x'ten oluşuyor? iki tane altı x olduğu için on iki x'ten. Bu nedenle on iki çarpı altıdan ne bulunur? yetmiş iki birim kare bulunur. Evet, onuncu soruda verilen bilgileri şekil üzerine zaten aktarmışlar, aktarılmış. Direkt çözüme başlayabiliriz. A D dört ise B C D dörttür. Ve şurada bir dik üçgen var. Arkadaşlar geometri sorularını çözerken verilen bilgilerden ilk bulduğumuz işlemden devam ediyoruz. Ben burada ilk ne buldum? dördü buraya taşıdım. Nasıl devam edeceğim? Burada yeni bir bilgiye ulaşmam gerekiyor. Buradan zaten e, verilenlerden siz ne yapacağınızı zaten görürsünüz. E, bu bir dik üçgen. Hipotenüsü dört. Burası iki kök ise E B nedir? dördün karesi on altı. Dik kenar olduğunu çıkartacağız. on iki, iki kök üçün karesi. İkisinin farkının karekökü de ne olur? dört olduğu için ikidir. Şurası da ikidir. Şimdi bakın işin içerisinde bir açı var ve burada da açı verilmiş. Öyleyse buradan biz ne diyeceğiz? Bu bilgilerle demek ki bir açı bulunabiliyor.
Nasıl bulacağız? Bakın dikkat ederseniz şu dik kenar hipotenüsün yarısı ve şu dik kenarda E C'de E B'nin kök üç katı. otuz altmış üçgeni hatırlatıyor değil mi? Öyleyse burası otuz derece, burası da nedir? altmış derecedir. Bu bir paralelkenar olduğuna göre doksan altı ile şuranın, şu açının toplamı ne olacak? yüz seksen olacak. Bize sorulan neresi? E, D, C şurası. X diyelim. Burası X ise neresi de X'tir arkadaşlar? Şurası da X'tir. Çünkü ikisi iç terstir. Burası doksan altı ise şu B açısı kaç derecedir? seksen dörttür. X artı ki bize sorulan X'ti. Bu açıyı buraya taşıdık. Eşit zaten. Şurası da altmıştı. X artı altmış seksen dört. X eşittir ne olur? yirmi dört derece bulunur. Evet, böylece on tane soruyu bitirdik. Şimdilik ara verelim. Bu derslik yeter arkadaşlar. Bir sonraki çözümlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.